Bismillahirrahmanirrahim. El-Kâri'atu. Mal kâri'atu. Ve mâ edrake mal kâri'atu. Yevme yekûnun nâsu kel ferâşil mebsûs ve tekûnul cibâlu kel ihnil menfûş. Fe emmâ men sekulet mevâzînuhu fehuve fî îşetin râdiyetin ve emmâ men haffet mevâzînuhu fe ummuhu hafiyetun ve mâ edrâke mâ hiye nârun hâmiyetun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yürekleri hoplatan büyük felaket. Nedir o yürekleri hoplatan büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu sen ne bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçuşan küçük kelebekler gibi olacaktır. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse işte onun anası varacağı yer Haviyedir. Sen Haviye'nin ne olduğunu ne bileceksin? O kızgın bir ateştir.